Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Enerjimden ve sesimden anlayacağınız üzere süper bir projeyle yine karşınızdayım. Gördüğünüz gibi 10 litrelik su bidonlarını kullanarak, tabii ki sırf su bidonlarıyla yapmadım bu projeyi. Birçok malzeme kullandım ama inanın sadece birine para verdim. Diğerlerinin hepsi elimde ne varsa onlarla yapıldı. Diyeceksiniz ki sende var ama bizde yok. Elinizde ne varsa ya da çok az paralar harcayarak yapabileceğiniz şekilde değerlendirin. Yani tabii ki elinizde malzeme olmayabilir. Ama bir şeyleri kullanmak için geri dönüştürmek istiyorsak ve güzel olsun istiyorsak hem bedava olsun hem malzeme kullanmadan yapayım diye bir şey yok maalesef. Keşke öyle bir sihirli değneğim olsa da dokundursam her istediğim her şey böyle pof diye dönüşse, hiç de para harcamasam. Ama maalesef böyle şeyleri yapmak için az da olsa para harcamamız gerekecek. Sonuçta çok güzel bir şey yaptım. Çok beğeneceksiniz. Ben bayıldım. Şimdi anlatalım biraz. Bu kartonları kullanıyoruz. Kartonları hızlı yapıştırıcıyla bidonların üstüne ve altına yapıştırdım. Bu arada bidonları keserken aslında kafamda projeye başlarken başka bir şey vardı. O yüzden biraz kısa yaptım. Fakat demokraside çareler tükenmez. Onu daha sonra başka türlü, hatta videonun sonunda bundan da unutmazsam bahsedeceğim. Başka türlü bir şekilde yükseltmeyi düşünüyorum. Şu anda kartonları kullanarak altına ve üstüne yuvarlakları yapıştırdık. Şimdi ise elimde bütün bir karton olmadığı için iki tane uzunlamasına kesilmiş kartonu birleştirdim ve etrafını sarıyorum. Kaydı durdurdum. Bir geri döndüm ne konuşmuşum diye. Çünkü o kadar uzun ve hızlı konuştum ki ne konuştuğumu da unutuyorum. Ay ne kadar uzun, ne kadar hızlı konuşmuşum. <laughs> Umarım sizi sıkmıyorumdur bu arada. Şimdi bu aşamada bunları 1 milyoncu denen dükkanlardan tanesini 4 liraya aldım ve 3 tane benim işimi gördü. Bunlar Amerikan servis ve Amerikan servisleri seçerken renkleri benim için önemli değildi. Sadece üzerinde ip ya da dikiş olmamasına özen gösterdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüsü var.
Yapıştırırken ucu ucuna arada boşluk kalmadan yapıştırmaya özen gösterdim. İyice birleştirdim ve keserek kullandım. Bu mor parçayı keserek alt tarafta kalan küçük yere monte ettim. Onu da yine ahşap çubuklar birbirine denk gelecek şekilde yapmaya özen gösterdim. Ahşap çubukların, yani Amerikan servislerin renginin bir önemi yoktu. Çünkü zaten ben onu boyayacaktım. Neden bu renge boyuyorum? Çünkü beni eskiden takip edenler ya da mobilya dönüştürdüğüm, salon mobilyalarımı boyadığım videomu izleyenler bileceklerdir. Bu boyalar elimde oradan kalma. Mobilyalarımla uyum sağlaması açısından bu ahşap Amerikan servislerini yine mobilyalarımı boyadığım boyayla aynı renge boyuyorum. Ve elimde yine bir halat ip. Bu halat ip de nasıl bir kurtarıcı? O gördüğünüz birleşim yeri var ya, işte oraya yapıştırıyorum ve çok güzel bir görüntü sağlıyorum.
Alt tarafını neyle kaplasam diye düşünürken elimde çuval kumaşlar kaldığını gördüm. Kırpıntı. Dedim ki neden olmasın, bence gayet güzel olur. Ve altındaki o kötü görüntüyü kamufle ettim bu şekilde. Alt kısmına da Amerikan servis uygulayabilirdim ama bir tane daha satın almam gerekirdi. Bunun yerine elimde olan bir şeyle ben bunu rahatlıkla yaparım diye düşündüm. Ayrıca elimde kalan o Amerikan servislerde başka bir işe yarayabilir. Altı için kullanmak istemedim. Evet, geldik üst tarafına. Görmüş olduğunuz plakayı, ahşap plakayı marangozdan kestirdim. Hani para harcamamıştın dediğinizi <laughs> duyar gibiyim. Ama gerçekten harcamadım. Sağ olsun marangoz git gel o kadar tanışık olduk ki onu kestirdim, çıta kestirdim bir sürü. Al abla benden olsun ya dedi. Kesti verdi bunu sağ olsun. Koşarak eve geldim projeme başlamak için ben de. Yani bu konuda biraz şanslı sayılırım. Şimdi bu plakanın üzerine önce bir kat boya attım. Alt kısmını boyadığım boyadan ve şu anda da rölyef pasta uyguluyorum. Bu rölyef pasta böyle alçımsı bir şey ve üzerine sürdükten sonra budak tarağıyla budak şekli vererek yani bir ahşap efekti uygulayacağım. Gördüğünüz budak tarağının küçük tarafını bana bakacak şekilde tutuyorum ve bilek hareketleri ile üzerinden sıyırıyorum. Ve bu şekilde bana ahşap budakları oluşturuyor. Ve yine aynı kullandığım boyadan üzerine tekrar bir kat daha boyuyorum. Kenarlarını da boyuyorum bu arada. Aslında bu yaptığım boyama, rölyef pasta gibi uygulamalar birer gün arayla yapılır. Fakat ben fön makinesini tuta tuta kuruta kuruta yaptım bu işlemleri sadece videomu yetiştirmek açısından. Bu gördüğünüz ise eskitme pastası. Aslında glazing diye bir malzeme var. Onunla karıştırıyorsunuz ve rengi açılıyor. Biraz da geç kurumasını sağlıyor bu glazing denen malzeme ama benim elimde kalmadı. Kalmadı diye yapmayacak mıydım? Tabii ki yapacaktım. Ben dedim bunu direkt uygularım. Daha önce bir videomda ufak bir şeyde bunu uygulamıştım. Gayet başarılı olmuştu. Ve böyle eski atılacak çoraplar vardı elimde. Onlarla da bir güzel sildim üstünü. Normalde bir sünger yardımıyla silmek daha güzel bir görüntü sağlayabilir.
Başta dedim ya elimde olan her şeyi kullandım diye. Cila maalesef elimde kalmamış ve kalmadığını düşünemeden eve almadan geldim. Fakat zaten birçok şeyde kullandığım için tekrar bir cila alacaktım. O yüzden de ve bu ürünler çiziliyor cilasız kullanımda. Mutlaka yaparsanız cila atmanızı öneririm. Ben de en kısa zamanda cila alacağım sehpamı. Videonun başında dedim ya sonunda bahsederim diye. Biraz kısa oldu çünkü videoya başlarken aslında bir puf yapmak istemiştim çocuklara. Onların boylarına uygun olsun diye böyle kısa kestim bidonları. Fakat şimdi ayak takarak yükseltebilirim diye düşündüm. Belki ahşap ayak alırım yine mobilyalarıma taktığım gibi. Onu o şekilde yükseltebilirim daha sonra. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Projemi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Abone olduktan sonra küçük zil işaretini açarsanız yükleyeceğim her videodan anında haberdar olursunuz. Ve videomu sevdiklerinizle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle, hoşça kalın.